E, En son Allah rahmet eylesin Pandeli dayının çocuklarıyla falan irtibat var mı hiç? Bu rahmetli ha ha
Benim mi?
Evet, evet.
konuşuyor musunuz?
Telefon var.
Ha.
Şimdi açsam konuşabilirim.
Görüştük.
Rumca konuşuyorsunuz tabii.
Evet.
Ha.
Ben, e, onlar da Almanya'da otuz beş sene kalmış.
Ha.
Ben Rumca'ya tam güzel e, konuşamıyorum.
Ama Almanca konuşuyorsunuz siz o zaman.
Ondan sonra diyorum
Ha.
Çevirdi.
kardeşlik yani şeye ısrarlıkla şeye Almanca'ya geçelim.
Wie heißt du? <laughs> Hı hı.
Almanca'ya geçince daha rahat konuşabiliyoruz.
Daha rahat.
Onlar hala orada
Ha.
Ama
olanları.
Ha.
Pandeli'nin oğlanları Almanya'da.
hala şimdi otuz beş sene oldu aşağı yukarı döneli.
otuz yedi yıl oldu.
E tabii.
otuz yedi.
Oh, maşallah.
Tabii.
Bazı yerde bocalıyorum, düşünüyorum yani toparım.
Ben bile unuttum bak şimdi ki ben unutkan değilimdir.
Tabii dil unutulur ama konuşmaya konuşmaya unutuyorsun.
Evet, unutuyorum.
Öyle maalesef, maalesef yani. Şimdi ya, arada gör, ya görüşüyorsunuz yani yeğenlerle, şeylerle.
Hala
Evet.
Maşallah, maşallah.
konuşuyoruz.
Birinden görüşüyoruz.
Ben Patena,
Görüntülü görüşüyoruz hem kızla.
Pat, Patena ha.
Patena,
Kaç yaşında Patena abla?
seksen.
Oh bayağı
seksen.
En, en küçükleri oğlan var bir daha.
bayağı o zaman seksen. En küçük. Hı hı.
Bu kızların en küçüğü. Öbür oğlan
Yorgo,
Yorgo.
Yorgo'da yetmiş sekiz vardır.
Yorgo var en küçükleri oğlan.
Ha. O da Almanya'da.
Yok, o Yunanistan'da o.
O hayır şimdi şeyde, e, Kirakali'de.
Yunan Kirakale. Ha.
Kirakali.